Mars'ın enerjisini hayatın hangi alanında gösterdiğini, eylemlerini nerelerde sürdürmeyi tercih ettiğini, kendisini ortaya koyabilmek için hangi alanlarda hareket etmesi gerektiğini ve mücadele ve çatışmanın yaşamın hangi alanında görüleceğini horoskopta Mars'ın yerleştiği ev gösterir. Mars horoskopta 7. evde ise hareket ve mücadele alanı olarak ikili ilişkiler ve ortaklıklar hedef alınır. Bu kişilerin ilişkileri genellikle rekabet havası içindedir. Kendini ortaya koyma ve hayatta kalma savaşı vardır. İlişki kurmaya heveslidir. Bu nedenle erken evlenebilir. Buradaki Mars, eşin niteliklerini de anlatabilir. Enerjik, çabuk öfkelenen, rekabeti seven, asker, polis ya da sporcu gibi bir eş söz konusu da olabilir. Bu kişiler genellikle baskın karakterde bir eş seçer. Evliliği aniden olabileceği gibi aniden de bitebilir. Sosyal ilişkilerde ve ikili ilişkilerde aceleci ve düşüncesiz hareket edebilir. İnsanların onun hakkındaki ve eşinin hakkındaki fikirleri önemlidir. Kendi yolunu çizmeyi sever ve bunu başardığı takdirde de her şey yolunda olacaktır.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz